Geldiler. Gidiyorlar.
Oğlum ne yaptın?
Adamlar burada. Soldalar. Sık soldalar.
Ben arabada değilim, düştüm.
A jolt and then you'll die.
Merhaba pubgmobile severler. Yeni bir pubgmobile videosuyla yine karşınızdayız. Georgopol'un muhtarlığı her zamanki gibi bizde. Bunu tayin etmeye gerek yok. Geldik. O ne lan?
Ne oldu? <laughs>
Senden benimle aynı yere atladın.
Hayır.
Niye öyle oldu?
Döndüm ben sonra. İndi.
Oğlum yanımdaki hangar dolu.
Düşman görüldü.
Girelim.
Girelim mi?
Ha.
Gel.
Devam mı düz?
Hiç fark etmez.
Hadi gel. Önümde.
Salla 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 titre.
O ne oldu lan?
He. Baga girdi herif. Adam titredi mitredi bir şeyler oldu.
Arabalar gelmemiş mi? Gelmiş. Araba burada, kafa var.
Ha şurada şurada ilerideler.
Düşman görüldü.
Özgür beni tut.
Aşağı atlayacaksın mı, oradan mı gelen tutam?
Geliyor.
Sin var mı?
Gittim. Var var sen. Adam gelecek. Hangarda. Arkaya in.
Solu tutuyorum.
Önümde.
Gördüm. Biri tepesinde. Araya atladı.
Benim önümde. Bir kişi lan zaten. Nerede?
De orada. Arkandan dolandı.
Gördüm, adam gidiyor, eve gidiyor.
Düşman görüldü.
Direkt öldü.
Tamam. Sağda bot bu herhalde. Bilmiyorum ya da işte neyse artık. Aha. Geldiler, gel.
Tepe.
Düşman görüldü.
Tepede, tam tepenin şurada.
Bağırmayacaksın Anton. Artık ağzının yerini biliyorum.
Tamam.
Bitti lan.
Hı.
O kime sıkıyordu?
Hadi gidelim. Araba da bu tarafta. Aha adam var, adam var, adam var. Asker kulesinde adam var. Burada gerçek adam.
Düşman görüldü.
Botmuş. Bir kişi daha var. Şurada.
Düşman görüldü.
Hı. Hadi gidelim.
Atmadı mı?
Atmadı daha. Attı.
Ha ileride.
Enemies ahead!
Sol. Sol. Sol sağ sol.
Alacaksın mı? Al hemen.
Sol.
Enemies ahead!
Geldiler. Gidiyorlar.
Oğlum ne yaptın?
Adamlar burada. Soldalar. Sık soldalar.
Ben arabada değildim, düştüm. Sağlamda mısın?
Sağlamdayım da. Bombalıyorlar beni.
Nerede ki bombalıyorlar seni ya?
Birini ben bombayla aldım, birini sen aldın ha.
Erken davrandın, yoksa ikisini de alıyordum. İyi ki düşmüşüm lan arabada.
<laughs> Sen ne ara düştün? İndin mi arabadan? Şeye gitmek için.
Duruyor sandım, indim.
<laughs>
Yalan yok.
Ay, ay.
<laughs> Sık diyorum.
Ne kadar komik.
Solda adam, sık şunlara diyorum. Sen dedin ki ben arabada değilim dedin, tamam mı? Direkt yan koltuğa baktım. Baktım boş.
Ya koltuğa baktım diye ya.
<laughs> Gerçekten bak. Böyle ekranı çevirdim yana, koltuğa baktım. <laughs> Baktım kimse yok.
Yakıt alayım mı? Var mıydı arabamızda?
Al al. Yakıt al. Ama araba pert. Bunların bagisini alalım.
Aa, 2 bunlar.
Bir de o.
2 biz 4. 1 de o. Tamam bitti oğlum. Daha neyi düşünüyorsun?
Yedi bir tane.
Neredeydi?
Aşağıdan şu eve geçti tekrar.
Düşman görüldü.
Alanı bize vermezse direkt yer değiştireceğiz, haberin olsun.
Tamam, camdan bakıyor.
Hangi camla?
Şu cam.
Düşman görüldü.
Şu camda şu anda.
Düşman görüldü.
Kaldırıyor. Kaskı gitti.
Diğer arkadaş drop'u alacak, gelecek bunlara veya bize.
Birinin kaskı gitti. Aynı cam.
Alandayız, çok güzel. Hacı ben sıktığımda niye düşmüyor bunlar ya?
İnce gör.
Şöyle biri.
Ben kalın mı görüyorum?
Diğeri geliyor tepeden.
Değil mi?
Düşman görüldü.
Tut beni. Nasıl da yedirdi lan oradan? Tamam, o sıkıntı yok.
8x.
Sıkıntı yok. Yine kaldırırken bir şey attım ha yine.
Onu ne yapayım sokam? Kaskına mı geldi, bir yeleğine mi geldi?
Yelek. Kaskım full.
Aha kapışıyorlar.
Gel.
Yakındaki tepeye mi oynayacağım?
Sıçtınız. Şimdi sıçtınız. Yo, tam arkalarına oynuyorum. Hı hı, aynen. Şu tepe daha güzel Özgür. Gel buraya gel.
La gelebilirsem geleceğim de. Cover'ı yok o tepe dediğin yerin.
Yok yok, görmüyorlar. Yere yattın mı? Tamamsın burada.
Adam nerede?
Adam şurada görünüyor bak.
Düşman görüldü.
Gördüm gördüm, dur.
Hazır mısın? Dur. Tamam. Ah siktir.
Shit.
Görünmüyor. Sağ çıktı.
Yedi mi?
Yok.
7. Beni bayılttı. Tut beni. Burada gayet iyiyim. 0 saniye. Sisi boş ver. Git alana. Alana git alana.
Ya dur, bir dur, bir dur.
Özgür, ikimiz öleceğiz, anlamıyorsun beni.
Bir dur, bir dur, bir dur.
Özgür, kalkamayacağım. Kalkamayacağım.
Yapamam baba, yapamam. Ben sevmiyorum baba. Baba yapamam.
Gel alana. Direkt yere yat, öyle canını bas. Hacı.
Hı.
Bak burada kaya var. Kayanın arkasından onları oynayabilirim.
Tamam. Aha. İkisi kaldı. Sağdaki düştü.
Ciddi misin?
Evet.
Gel o zaman.
Bunun çatısını yapacağım. Yapabilirsem. Oy.
Birini baydım. Bomban varsa.
Var var.
Beni biliyorlar ama sen bilmiyor. Atamadın mı, en üst kattalar.
Yok, şimdi atacağım ama. Öldüler galiba. Easy game, easy life. Basket attım içeriye, biliyor musun? Son bomba basketti.
Ne yaptın?
Kapıdan içeriye basketti.
Güzel oynadın.
İnanamıyorum. Evet.
Ben baktım adamlar cam basıyor. Dedim ne yapayım? Vurayım bir tane AVM ile kafasına.
Mantıklı.